Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz her zaman olduğu gibi Mustafa abinin yanına geldik.
80'lik.
Bizim videolarda görmüş tanırsınız.
Amin.
Bütün malzemelerimizi biz burada yaptırdık. Yatak odamızı, mutfak
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
dolabımızı.
Yine Mustafa amcanın yanındayız.
Bu da yengem olur. Mustafa abimin eşi.
Pek sevdim vallahi maşallah sübhanallah. Allah'ın kalbine göre versin.
Aynı Leyla annem gibi
Amin amin.
He.
Ben buraya bir şuraya bir yazalım Nail diye.
mülayim.
Dur.
Bizi izliyormuş zaten.
Biz de
Evet.
Oğlu açıyormuş, bizi izliyormuş.
canım benim.
Evet.
<laughs>
İzlese de canı sağ olsun, izlemese de.
Yo, kendini de görür diye diyor.
He.
İzlediği için demiyor.
Kaç tane çocuğun var abla?
Nail.
Maşallah anneminki gibi.
İlgün.
<laughs>
Kızım var iyi kızım.
Ülviye var bir de şeyde ya.
Tamam.
He.
Bir de şeyde Kocaeli'de İstanbul'da.
Hayırlısı. Şimdi bir şey olmaz.
Ha. Ülviye ablayı bilirim canım.
Herhangi bir şey olursa aramız.
Nevriye'nin gelini.
İşte orada. İşte ikisi burada çalışıyor, biri de
Gelmeden bir iki gün önce beni ara. Ben bir eve.
Öğretmen. Hocaya da selam olsun. Hoca da bizi izliyor.
Öğretmen he.
Hacı arabaya binmiş de var.
yani Allah
Sen sıkıntı yok.
Tamam.
Burası Aksaray'ın organize bölgesinde.
Üç aşağı beş yukarı.
Evet.
Mustafa abi bizim köylüdür.
Kaçta sonra kalabilir?
Babamın çok yakın arkadaşı olur.
Önümüzdeki hafta sonuna kadar
Ben size biraz onun fabrikasını göstereyim size.
Önümüzdeki hafta sonu. Enişte önümüzdeki hafta sonu dolaplarımız takılacakmış.
Yok, acele etmiyorum.
Kenarlarını
İnşallah.
Mustafa amcam öyle söyledi.
yapıyorum. Kabağım aynı bundan.
Evet. Banyo dolapları sana ait.
Derman banyoma takmıyor.
Burada orası
Şöyle katalogları göstereyim arkadaşlar bize.
Yapıyorum.
yine kulplarını kulpsuz mu yapıyor bunları?
Burası kapakların bölümü. Gördüğünüz gibi. Ufiş kapak. Tamamen büyük bir fabrika. Burada her şeyi de kendileri yaparlar. Sadece MDF hazır gelir. Buradan rengarenk malzemelerden beğenilir. Hangi renk, hangi desen istiyorsan onu yaparlar. Burası da gördüğünüz gibi büyük bir fabrika. Ben size hemen diğer tarafa geçireyim. Bayanların özellikle çok seveceği bir yer. Çünkü bayanların genelde saatini en çok geçirdiği yerlerden biri mutfaktır.
Şey, makinesi var, makine geliyor.
Bulaşık geliyor. Bacanak Derman'a bir seslensene.
Onu benim dediğim gibi yapsak
Derman!
Buralarda da mı olmayacak bu?
onları da onu onu ben yapacağız ya.
Gel, seni çağırıyorlar.
Sen hiç merak etme.
Efendim dayı.
Gizli
Şimdi Mustafa amcam diyor ki şuradaki alüminyum çıtayı görüyor musun?
Evet.
Bunu koyarsam diyor bulaşık makinesi oraya girip çıkarken zorlanıyor diyor.
yok, zorlanma değil, girmiyor diyor.
Girmiyor, hiç girmiyor diyor.
Şurayı yükseltiyor o zaman, o da tezgah yükseliyor.
Tezgah yükseliyor diyor.
Ha.
Nasıl olsun? İlla
Elmas'ınki de öyle çıtalı değil mi?
O kutlu.
12 kuplu.
Bizimki kulplu.
Ha, kutlu olduğu için doğru.
Bizimki kupsuz olduğu için böyle diyor.
Kutsuz yapalım.
Ne yapalım o zaman
Şöyle göstereyim, bunlar
Ya böyle diyor
Mustafa amca?
kapak.
yapalım diyor, aynı yükseklikte kalsın diyor. Tutmam bu şekilde.
Sadece bu bulaşık makinesinin olduğu yeri ondan yapsak olmaz mı Mustafa amcam? Geri.
İyi durmaz o zaman da.
İyi durmaz, bu şerit devam etmez o zaman orada.
Ha. Ne yapalım ne?
O zaman üstleri diyorum böyle yapalım. Şu üst açılan kısımları.
He.
Yüksek dolapta yakışmaz ki.
Bunlar böyle olsun. O zaman da bozulmadı.
Çekmeceler var.
Görüyorsunuz, çok güzel malzemeler ve
Yoruyor insanı bulaşık yıkarken, yoruyor. Nasıl
Sen hiç merak etmeden
işçilikler.
yüksek olunca diyor.
ben bu buraya çekmem.
Tamam. Bunun burada da bundan yapışık olacak değil mi?
Yok, burada değil, şuralarda her tarafında olur, bir şurada olmaz. Bura boyalı olacak, boya.
Orası öyle olacak.
İşte şey bundan mı istiyor?
İşte boya olmuyor da buralardan çatlar çıtlarsa
Bundan
Şey edelim,
He, bu iyi.
sevdi işte.
metal takalım.
Bulaşık makinesi oldu mu şey oluyormuş.
Derman metal taksınlar mı buraya? Var mı numune?
Yahut da şuraya ahşap yaparız, şuraya.
Vallahi her sene bir moda çıkıyor.
İşte değil mi?
Şimdi o kadar şey kararsız kalıyoruz ki kullanırken.
Şimdi daha iyisi olan bu.
Bu çok güzel olmuş ya Mustafa amca. Bulaşık makinesi.
Ben bunu beğendim mesela bu şekilde.
Bulaşık makinesinin üstünü çıkartalım, zaten üstü boş bizimkinin.
Olmaz ya.
Vallahi çıkıyor.
Bu
Bu dolaplar da bu şekilde açılıyor ve
Kapağı.
2-3 santim bu olmaz ya.
Ha.
lambalı ledleri yanıyor.
6 santim. Mesela hep bundan şey yapacaklar.
Çocuklar buradan kaybı
Şöyle.
Dur.
Bu o kadar değil. Bununki daha derin olur.
Evet.
O küçük.
İşte beni sadece kafamı karıştıran ne biliyor musun?
Anladım.
Burada bu plastik malzemeden yok ya.
Evet.
Buralar çatlar patlarsa diyorum, bozulursa diyorum.
Su lekesinden falan.
Elimizden illa ıslak eline tutacaksın orayı çekeceksin.
Evet.
He he, o da mantıklı işte.
O zaman biz
Mustafa amca ben bunu istiyorum.
Dolabı yükselt. Ne kadar yükseltmen lazım dolabı?
He he.
dolabı yükseltmeyelim. Orayı ben ayarlarım. Sen hiç merak etme. Bana bırak.
Tamam, bundan istiyoruz Mustafa
Biz
Aynı bu
amca.
böyle görüyoruz.
şekilde.
Tamam.
Biz böyle görüyoruz.
Ha.
Tamam.
O alüminyum değil de oraya biz alüminyum tipinde bir şey
Bunu sevmedi.
Yo işte bence sen yüksek olsun mutfağın vallahi.
yapacağız. Olmaz ya, çalışamaz ya.
İyi, bu nasıl olmuş ya Mustafa amca?
He?
Bu nasıl olmuş ya?
Bunda şey yok. Bulaşık makinesi yok.
Ha.
Ha.
Çekmecelerini buna göre yapayım ben.
Çelik tamamen bunun.
Nasıl yakışmışlar?
Kapaklar böyle olsun diyorum işte böyle.
Ya tamam, ben böylece yapacağım.
Frenli.
Bulaşık makinesini hallederiz bir şekilde.
Tam bulaşık makinesi girecek, halledeceğim diyor. Ben yapacağım. Aynen
Ne kadar hızlı
Ben yapacağım
öyle yapacağım.
itersen it.
ya.
Tamam Mustafa amca.
Kendi çekiyor frenli olduğu için.
Yapacağız.
Sen yaparsın. Bu içine sindi.
Nerede o?
Ben o konuda pek şey etmiyorum. Nail'in içine bu sindi yani.
Yok yok yok, ben onu yapacağım.
Tamam.
Tamam, mutfak dolabımızın beyazlığı da
Tamam sağ ol.
Neyse.
bu.
Tamam.
Değil mi Mustafa amca?
Oymuş bacım.
Benimkinin aynısı mı işte?
Oymuş.
Biz arkadaşlar Motifsa'ya geldik.
Öyle şey yok da aklıma
Biliyorsunuz
Yo yo onun için değil.
geldi.
biz yatak oda takımlarımızı, yatağımızı, oturma grubumuzu buradan aldık.
Şey dışarı daha iyi olur. Başka
Oturma bakalım buraya bak burada.
şu değil mi?
He şu.
O da güzelmiş de onun kenarları çabuk şey olur.
Şu mu?
Oh.
Seninkine benziyor bu.
O çok güzelmiş şeysi, baksana kenara falan arkası.
He.
Da o çok pahalıdır.
Ortadaki şeye bak hele, ben de oraya vazo koymuşlar zannettim. <laughs> İleriden göreceği.
Şu mu? Şu renk de çok güzelmiş. Ne abla?
Şöyle bir gezelim.
Ha.
Aman ama resimde at. O iyi olan, iyi olan dediğim.
Hallediyor bir şey ya.
Hadi bunlar nasıl böyle bu oldu? Bu da çok güzelmiş.
Değil mi?
Çok güzel. Böyle takımlar.
Hayır böyle yapıyorlar.
Aha, evet, daha güzel. Biri birinden farklı. En sevdiğim bu oldu işlerinde.
Şu da güzelmiş bu.
Bak.
Yastıklı sevmiyorum işte artık yastıksız daha güzel.
Yastığını koymuyor bilin.
Derman ablam yastık gördü ya gari istemiyor.
Yastığı da çekince şey oluyor, çok geri oluyor bu sefer de oturması. Yani sırtını ağrıyor.
Abi çay kahve ne içersiniz?
Çay içelim. Derman burada şöyle bir seçeneğin var. Mesela şunu beğendin ya. Yastıksız istiyorsun, bunu dar istiyorsun ya. Bunu ondan yapıyorlar. Burada üretimleri var.
O tane nasıl çiğ değil mi?
Rahat mı?
Ha, kendileri yapıyor yani.
Kanepeler, şeyler,
Hmm.
Sen katalogdan bakıyorsun, buradan bakıyorsun.
döşemeler
Ne istiyorsan ona göre yapılıyor.
Ha, taş gibi.
Biz hepsini buraya yaptırdık zaten.
tahta şeymiş mi?
Ha.
Abi 3 tane çay söylüyorum.
Kömür şey mi koymuşlar?
Dört tane olsun kardeşim, ben de geldim.
Yok ben içmiyorum.
3 olsun 3. Elmas içmiyor mu?
Üç mü olsun, sen hiç mi?
Ben içmiyorum.
Kahve için mi?
Kahve içiyorum.
İki.
Bize kahve olsun o zaman.
Kardeşim ikisi kahve olsun, ikisi çay.
Vitra'nın tuvalet taşı İzmir'de tam takım, iç takım olmak, klozet kapağı dahil 750 lira.
Burada 1100.
1400.
1400 lira en kötüsü. Onların 1400 lira dediği 550 lira şu anda İzmir'de.
O zaman oradan getirtir.
Güneş servisi. Dedim şimdi Bayram abi arayacak beni. Ya kargolayacak, ya kargolayacak ya da İzmir'e gideceğiz ya biraz sonra.
Keşke gelirken alsan gelseydin.
Orada atıp geleceğiz arabayı.
He.
O da olur, o da olur.
Hacı niye alıp gelmedin ya evin göçürürken?
Bu oradan alalım dedi.
Ya vardır diye düşündüm, bu da yokmuş.
Nasıl iyi mi kanepe oturma odası?
Çok güzel alacaksın.
<laughs> Canı sağ olsun.
Sen de sağ ol.
Yani biz buraya yaptırdık. Buradan beğeniyorsun katalogdan rengini, ayağını.
Dinleniyoruz burada değil dostlar.
Evet.
Aşağıda hemen yapıyorlar, gönderiyorlar.
Huzur bulduk.
Yatak yapıyorlar mı burada?
Evet.
Bize bir tane yatak lazım olacak da en son.
Kafama deyince kafam ağrıyor.
Yatağı alamaz artık.
Çok açtık çok.
Evet.
Şöyle katalog vereyim abi.
Olsun, güzel inşallah. Neye bakacaksın?
Vay hiç söyleme.
Biz bir şey almayacak ki.
Yine de bir bakın bakalım ya.
Yatağı birisini bekliyoruz biz.
Yo biz Serkan şey etsin de biz konuşacak.
Biz patronu bekliyoruz.
Evet.
Ha işte. Biz ileride alacağız ya bir tane.
Aynen.
İnşallah.
Ne kadar şık duruyor o şey. Aksesuar olarak.
Abla işte o sadece ondan durmuyor. Ev şey duvarlarla, şeylerle,
Hayır sen şöyle göster de bak, çekeyim ben de.
İşte değil mi? Aksesuarlar çok fazla.
kitaplıklarıyla.
Evet, çok şık.
Görüyorsunuz arkadaşlar, burası Motifsa. Bunlar hep kendileri üretiyorlar. Siz beğeniyorsunuz desen, renk, ayak ne isterseniz.
Onlar ona göre imal ediyorlar.
Güzel vallahi.
Yani.
Çok güzel.
Ayaklı olması çok hoşuma gidiyor. Ben bir daha alırsam kesinlikle ayaklı alırım.
Burada Mustafa Usta abimin yanında hemen.
Altına süpürge giriyor, çektiriyor. O şeysi çok güzel.
Evet. Bak hele gibi benim de kafam ağrıdı. Bize ağrı kesici bulalım. Peki kahve içirsek kendimize geliriz.
Çayımız da geldi. Teşekkürler. Videomuzun devamını çarşıda çekeriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Nail çok yorgun, bitkin duruyor. Acıkmış.
Aynen vallahi acıktık.
Ayaz da acıkmış.
Ayaz çok acıktı, sabah da yemedi eniştesi.
Öyle mi Ayaz?
Bak oğlum sen de acıktın. Sen de mi sabah yemedin hiçbir şey? Yemedin.
Kıymalı pide yiyeceğiz nasip olursa.
Yedin ya yumurta yedin ya aşkım.
Ne yumurtası?
İnşallah.
İşte bir tane yedim.
O maske senin altı yesin burada.
Haşlama yumurta yedin ya.
Benim değil. Benim değil.
İçine sindi mi Nail?
Ayaz acıktın mı?
Acıktım.
Çok mu acıktın? Ne kadar acıktın bir göster.
Evet. Ben çok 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 çok. Herhalde.
Çok. Aa, bu çok acıkmış bu.
Baba ya bana niye bir kere yaptınız ya?
Her şey çok güzel, çarşı şeyler.
Ben bir buçuk ne yedim herhalde.
Bir...
Tamam sen biri ye.
Sen onu bir ye, bir daha ye.
Doymazsan ben sana buçuk daha söyleyeceğim. Tamam.
Ayaz'a bitirem doyarsa yok sana bir buçuk.
Tamam. Sen onu bir ye İbrahim, ondan sonra bir daha yaptırırız yemek.
Duvarın her yerini fayans yaptırmışlar.
Şeyler böyle olur, lokantalar.
Silinsin diye.
Silinmesi kolay olur.
Baba.
Tamam geliyor şimdi.
Turp İbrahim.
Anne. Burada polisler gelmiş.